Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber bu yeni aldığım Barbie açacağız. Çok güzel bir Barbie görünüyor. Şimdi sizlerle beraber açalım. Burada arkadaşlar çıkan Barbie'yi gösteriyor. Pembeli var. Böyle kırmızı falan var. Sarı ya turuncu gibi bir şey var. Yeşil var. Böyle açık yeşil. Bir de mor var. Bir de şöyle bir tane erkek gibi beyaz bir tane. Saçlı bir tane adam var. Sizlerle beraber bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım açalım. Şimdi açma yeri bura. Açtık. Hemen açalım. Böyle paketler falan çıkıyor. Bu arada şunun şeyine çok bayıldım arkadaşlar. Ya. Hemen açıyoruz. Oo. Ay. İşte. Oo, çok heyecanlandım. Şimdi arkadaşlar şurada kağıdı görüyoruz. Burada paketler falan var. Şimdi açacağız. Bakalım. Bu kapağı. Burada en büyük, en iyi yerimize geleceğiz. Burada Barbie çıkacak. Bir sürü paket var arkadaşlar. Bir sürü, bir sürü. Şimdi neler çıkacakmış bakalım arkadaşlar. Kağıdından. Şimdi. Taç çıkacakmış. Koluna tıkılan şeyden çıkacakmış. Kuyruk çıkacakmış. Bir de tarak çıkacakmış. Bu kuyruk bu. Bakalım bir. Evet. Evet, kuyruk. Bu taç. Bunlar kol şeyleri. Bu da tarak. Yani bu kadar. Şimdi ama biz şu an görmedik hangisi çıkacağını. Mor çıkabilir, sonra yeşil çıkabilir, pembe çıkabilir. Ben morun çıkmasını istiyorum. Yok ya. Çok güzel değilmiş ya. Bu olmuş bunda. Şu çıksın. Bu şu mavi var ya, o en ortadaki. Bu çıksın, daha iyi oldu. Bakalım. Bu ne yapacakımızı göstereceğiz zaten. Öncelikle bir bakalım. Bunu açacağım arkadaşlar öncelikle. Aa, buraya gelmişler. Ayağa kalkıyorum. Ya açalım bakalım. Açalım, açalım, açalım. Oo, mor çıktı. Bu ne oluyor? Bir şey var. Bu ne oluyor bilmiyorum. Hayır, bu yüz desteği yapacağız. Tarak çıktı. Mor tarak. Mor mu çıkacak ki? Değil. Bu tacı çok önemli. Hatta kollukları bile bunlar da çok önemli. Bakalım. Şimdi arkadaşlar ben gözümü kapatacağım. Siz göreceksiniz.
Mor çıkıyor arkadaşlar herhalde. Böyle bir tane daha çıktı. Yıldızı. Bir bakabilir miyim? Hangisi çıkıyor bu? Arkadaşlar mor çıkıyor bize. Mor Barbie. Mor Barbie çıkıyor. Çünkü bu onun mor şeyi. Evet, mor çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da tabii ki de kol şeyleri. Böyle. Astral her şey çıkıyor arkadaşlar. En iyi yerine geldik. Kuyruğumuza bakmaya. Ya ben Barbie'ye bakmak istiyorum önce. Barbie çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Barbie'nin bir özelliği var. Wow, kuyruğa bakın. Oha. Bu arada arkadaşlar bu kas değil. Bir yırtılmayan bir kumaş. Ama harika değil mi kuyruğu? Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Buradan da böyle takacağız arkadaşlar. Şimdi bunu koyuyorum. Az sonra her şey oldu arkadaşlar. Hemencik gösteriyorum. Bir dakika. Böyle çok güzel kol şeyleri çıktı. Şöyle iki tane. Taç çıktı. Yıldızı. Tarak çıktı. Şimdi şöyle bir tane kuyruğumuz çıktı. Böyle. Burnunu da şey yapabiliriz. <laughs> Şimdi öncelikle Barbie'mizi açıyoruz. Ben bakmıyorum. Oo, ne çıkıyor arkadaşlar, ne çıkıyor? Ne çıktı? Yorumlara yazın. Ne çıkmış? Wow. Ama efsane değil mi? İşte burası sürpriz arkadaşlar. Burası sürprizli. Siz buna bakmayın. Burası sürprizli. Şimdi wow. Oha. Çok iyi değil mi? Oha. Ta buraya kadar saçı geliyor bir de. Arkadaşlar siz de almanız lazım. Gerçekten çok iyi. Şimdi Barbie'yi koyuyorum arkadaşlar. Şimdi anlatıyorum. Böyle arkadaşlar bu oturmuyor. Yemin ederim oturmuyor. Benim bir tane deniz kızılı var. Oturuyordu ama bu oturmuyor arkadaşlar.
Ha, elim. Elimi büyüttüm. Bu böyle bir Barbie. Bu oturduğu falan yok arkadaşlar. Ama harika değil mi saçları? Bak ya. Merhaba, benim adım Ceylin. Ben bunun adına da çilek koyacağım. Hatta Meymut olsun. Meymut olsun adı. Meymut. Meymut. <laughs> Şimdi yine okuyoruz arkadaşlar. Siz bunu bilmiyorsunuz tabii. Şimdi eşyaların öncelikle paketten çıkartın diyor. Şimdi içinden çıktığı Barbie'nin şu an şu kabı görüyorsunuz. Kabı içine sıcak su dolduracağız. Bunu bebeğe sokacağız. O bekleyecek. Paketi açtığımız şeyleri inceleyeceğiz. Sonra bebek çıkacak. Üstüne böyle şeyler görünecekmiş. Şimdi takacağız. Tacını, her şeyini takacağız. Bu arada soğuk sularına da şuraya ve şu kol şeylerine çıkacakmış. Hani öyle takacağız falan. Böyle arkadaşlar şunları o şu tarağı falan şunları da suya koymamız lazım. Ama soğuk su değil. Şimdi hemencik arkadaşlar ben sıcak suyu dolduruyorum. Burada bu aşırı sıcak. Sıcak burada şimdi dolduruyorum. Gel. Ben çok sıcak olmam lazım. Oh. Hemen dolduruyorum arkadaşlar. Evet, yetmedi. Yetmedi. Ben bunu biliyorum. Bakalım. Evet, Barbie'yi sokunca arkadaşlar bu kadar kalmayacak. Ben bu kadarını doldurup arkadaşlar geliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, doldurduk geldik. Bu kadar oldu. Biraz sakın saçına değdirmeyin. Sakın. Yoksa bu bozabilir saçı. Ne koyuyoruz? Saçını toplamam mı gerekecek? Ya yapıyorum. Tozlara bakın, toz oluyor, toz oluyor. Dur. Elleri babi. Arkadaşlar şuna bakın, sihir değil mi? Sihir, sihir. Şimdi arkadaşlar bebeğin bir çıkartmam lazım. Ha. Saç girmiyor. Ha, saçı. Hop. Ay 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 ay. Bebek yürümekten boğulacak. Elleyemiyorum. Niye? Şeyden dolayı. Çünkü şunu yapabilirsem ha. Şey olduğu için. Bebek.
Niye ben burada? Burada kapandığı için buradan su geldi. Bebişlik orada bakın. Kafasını görüyorsunuz. Kafası bu da. Şimdi bu böyle oha çok iyi. Oha ben bunu beklemiyordum, çok iyi. Şimdi burada delik olduğu için buradan elimize su geliyor. Aa elim elim. Şuna bakar mısınız? Elime şey geldi. Neyse arkadaşlar. Biz bekleyelim. Bu zaten şey olacaktı. Oha. Şunu görüyor musunuz? Wow, şuna bakın. Çok değişik oldu. Herkes iyi, bu da görüyor. Biz bunu bekleyelim. Şöyle şöyle karıştıralım. Hadi kız bunu ne zaman yapacağım? Bunu çıkartacağım. Ama nasıl çıkartacağız? Çıkartacağız işte. Ay. Çıkartalım. Peçete yok mu bende? Peçete geçeydim. Gene merhaba. Oha. Oha. Buna ne olmuş böyle? Merhaba aleykümselam bebişko. Ama sana ne oldu böyle? Ben böyle olacağını sanmıyordum. Oha harika olmuşsun bebiş. Yo gene baştan yapar mısınız? Gene izler misiniz? Böyle olacağını ben bilmiyordum. Ama çok güzel. Suyu ben onun niyeti şeyini yapacağım. Niye bebeği silelim. Bebiş çünkü onun içine ölmüş. Bu da onun adı. Bunu biz balık yaparız, yeriz. Aşama. Allah. Hadi basalım. Ay buna ne oldu? Masa şey. Sen ne yaptın lan? Ay ye. Burada peçete vardı, unuttum. Çocuğu silmemiz lazım. Çocuk kalp krizi geçiriyor şu an. Allah'ım. Biz bunun saçını niye böyle yaptık? İşte arkadaşlar böyle bebek olmuş. Demek ki. Arkadaşlar yıldızları fark etmemişsiniz. Onları da soğuk suda deneyeceğiz. Bebeğe koymamız lazım.
Evet, bunu şey yapıyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şimdi boyam çiçim çok iyi. Şimdi arkadaşlar kuyruklarını şuna sokmamız lazım. Niye? Kuyrukları da yerleştirecek. Bakın onlar da yerleştiriyor şu an. Bu da böyle oldu. Şimdi takıyoruz her şeyi. Oo, çok iyi. Tacını falan takıyorum. Ben buraya temizleyeceğim. Sonra geleceğim. Hatta ben odama geçeceğim. Bu çok kötü oldu şu an. Böyle kalp krizi geçiyor. Gerçekten. Olmuyor. Onun kapısına mı boy yapmışlar? Ne yapmışlar? Böyle. Kollarını da takıyoruz. Böyle arkadaşlar soğuk suda ve soğuk suya şuraya koyarak kollarını şey yapabilir misiniz? Sıcak suya gene kendi haline dönüyormuş. Öyle gördüm. Öyle okudum. Şöyle böyle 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 hemen takıyoruz. Ben öbürünü çıkmak istiyordum ama bu da çok güzelmiş. Bunu beğendim ama tabii olmadan daha iyi. Yani çocuk. Allah'ım olmuyor. Bunun saçını tarayabilir miyiz acaba? Evet, bu kadar. Şurayı silek. Tadını da takıyorum. Bu arada arkadaşlar bunu denemen olmazsa hemen deniyorum. Taran burada şey var ya. Bunu işte. Lan.
Kolunda çıkmadı hani? Bunda çıkacak daha. Tacı hemen takıyoruz. Çok iyi bir model yapacağım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir Barbie çıktı. Bir de. Çok iyi. Mor bir Barbie çıktı. Böyle. Şimdi ben buradaki bulutları biraz şey yapmışım. Çıkmamasını engellemişim. Bunu geri sokacağım ama da sokacağım. Saçlarını çıkartacağım bu sefer. Ama harika oldu. Böyle bir Barbie çıktı arkadaşlar bize. Hatta biraz yaklaştırayım. Böyle bir Barbie çıktı. Harika bir Barbie o. Böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle bir Barbie çıktı. İşte. Çok güzelmiş. Ben öbürünün çıkmasını zannediyordum ama bu çıktı. Bu da çok iyiymiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olun, abone olun.